Arkadaşlar merhaba. Simya Flash T Y T denemesinin soru çözümlerini yapacağız. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. E, optik sorusu, aynalarla alakalı bir soru. E, diyor ki çukur aynanın odak noktasına konulan bir düzlem aynamız varmış arkadaşlar. İki tane de cismimiz var önüne koyulmuş, eşit boylu. E, buna göre diyor ki aynada yansıması ile cisimlerin oluşan görüntüleriyle alakalı durum. Şimdi e, odak ile ayna arasında arkadaşlar bizim görüntümüz bize bir kere aynanın arka tarafında olurdu. Sanal bir görüntümüz olurdu. Cisimlere göre de büyük olurdu. Şimdi e, cisim odağa ne kadar yakın olursa e, görüntü de haliyle o kadar e, büyük olurdu bizde. Yani A ile B'nin e, görüntüsünden bahsedersek o zaman şöyle bir durum söz konusu olacak. Aynaya yakın olanın görüntüsü yakında, uzak olanın da uzakta. Yani B arkadaşlar aynaya yakın, A aynaya biraz daha uzak. İkisinin boyu kendisine göre daha büyük. Fakat A odağa daha yakın olduğu için A'nın görüntüsü de haliyle daha büyük olacak diyorum. İlk görüntüleri böyle bir şey olur. Bunların düzlem aynadaki e, durumunu istemiş. Yani önce çukur sonra düzlem aynadaki yansıması demiş. Yani bunların bir de düzlem aynaya göre görüntüsünü alıyorum. Haliyle düzlem aynada da eşit uzaklıkta ve arkada görüntülerimiz olacak. Şimdi o zaman bu duruma göre B e, düzlem aynaya daha yakın, görüntüsü de haliyle daha yakında olur. A da uzakta dedik. Daha uzakta olur o zaman. O yüzden A ile B'nin durumu böyle bir şey olması lazım. E, A ile B'den B daha yakında, A daha uzakta ve A daha büyük. E, o yüzden cevabım da A seçeneği gibi olur arkadaşlar. Görüntü böyle gözükür. Geldim ikinci soruma. Diyor ki müzik öğretmeni okul korosunda eserleri önce bağlama, sonra flütle seslendirdi diyor. Koroyu görmeyen bir veli ilk dinlediği sesin bağlama, sonraki sesin flüt olduğunu söylemiş. Burada nedir? Arkadaşlar buradaki olay neydi? Tını. Yani sesin karakteristiği. Aynı notayı çalabilirsiniz. Aynı frekansta, aynı şiddette çalabilirsiniz. Ama sesin karakteristiği vardır. O da çaldığınız enstrümana göre değişir. E, o yüzden buradaki olayımız C şıkkı tındır dedim. Geçtim bundan. Diğer soruya geldim. Diyor ki bir oyun parkındaki plastik kaydıraktan birkaç kez kayan Elif'in saç telleri birbirini iterek havalanıyor diye bir şey söylemiş. Yani burada bir elektriklenme olayı var. Hatta sürtünme ile elektriklenme olayı var arkadaşlar. Çünkü kaydıraktan kaymışız. Şimdi sürtünme ile elektriklenmede olay neydi mesela? Bir kere bizde yalıtkan cisim lazımdı. Bir tane yalıtkan cismimiz olması lazımdı. En az biri. Hangisi olduğu fark etmez. İkincisi, e, sürtünmeden sonra yük miktarları eşit olurdu.
Ama büyüklükleri zıt olurdu. Yani şey, işaretleri zıt olurdu pardon. Yani e, birisi artı yüklü yüklendiyse diğeri eksi yüklü yüklenecekti arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki Elif'in saçlarıyla kaydırak zıt işaretli yüklü yüklenmiştir. O yüzden bir doğru. Öyle olmalı. Sürtünmeyle elektriklenme var. Elif çıplak ayakla toprağa bastığında, ki neyi kastetmiş? Topraklama olayını kastetmiş arkadaşlar burada. E, topraklama olayında saçlarındaki havalanma ortadan kalkar demiş. Doğru. Çünkü e, topraklama olayında vücudumuz iletken e, derdik ve vücudumuz iletken olduğu için de haliyle e, topraklama yardımıyla vücudumuzdaki yüklerden kurtuluruz. E, bu yüzden olur. Doğrudur diyorum. Elif plastik yerine metal bir kaydıraktan kaysaydı saçları yine havalanırdı demiş arkadaşlar. Olmaz diyorum. Az önceki şartımı hatırlatıyorum burada. Bana bir tane yalıtkan lazımdır sürtünmeyle elektriklenme olması için. Vücudumuzu iletken kabul ettiysek e, o zaman e, kaydırak da iletken olursa, yani metal olursa e, sürtünme ile elektriklenme meydana gelmezdi. Bu yüzden cevabım arkadaşlar bir ve iki, yani D seçeneğidir diyorum. Geçiyorum diğer soruya. Fizik bilimine ait alt alan ve bu alt alana ilişkin meslekle alakalı demiş. Şimdi ne var? İnşaat mühendisi mekanik olur mu arkadaşlar? Olur. Tam yeridir hatta. Mekanik e, olaylarını mesela e, baz alırlar. Dayanıklılık vesaire falan olaylarında e, kullanılırlar mesela, kullanılırlar mesela inşaat mühendisleri. E, o yüzden olur. Termodinamik iklimlendirme uzmanı demiş, yani klimacı e, vesaire e, ne yapıyorlar mesela? Bu ısıtma soğutma işlemleri haliyle sıcaklıkla alakalı bir şey. O da termodinamik e, olayıdır. O yüzden olur. E, optik göz doktoru demiş. E, olur. E, neyi kullanır? Çünkü mercekleri kullanır mesela. E, o yüzden e, orada e, kullanılabilir. Yani bu da doğrudur diyorum. Sonuç itibariyle hepsi olur arkadaşlar. Cevabım D seçeneği olur diyorum. Geçtim diğer soruya. Kaldırma kuvvetiyle alakalı bir soru. Ee, şimdi cismin normal durumunu vermiş ve ilk ağırlığını beş Newton olarak ölçmüşüz. Yani normal ağırlığı demek ki beşmiş. Diyor ki aynı cismin ağırlığını şekil ikideki gibi, yani sıvı içerisinde ölçtüğümüz hangisini ölçemez diye bir şey sormuş arkadaşlar. Şimdi bir kere beş Newton'luk bir cisim varsa ve ben buna eğer bir kaldırma kuvveti uygulayacaksam o zaman dinamometrede gösterdiğim değer arkadaşlar bir kere beşten küçük olmalı. Çünkü kaldırdık bu cismi. beşten küçük her şey olur. iki olabilir mi? Olur. dört olabilir mi? Olabilir. Ama altı olamaz. Hangisini ölçemez demiş. O yüzden yalnız üç yani altı Newton diyorum. Yani sıvıya koyduğumuzda daha ağır olmaz bir cisim, hafif. Diğerine geldim. Dünyanın çevresindeki hava tabakası çeşitli gazlardan meydana gelir. Bu gaz tabakası atmosferdir. Tanımlarını yapmış. Gazlar katı sıvılardaki ağırlığından dolayı yüzeye basınç uygular. Üzerimizde bulunan atmosferde ağırlığından dolayı basınç uygular. Açık hava basıncının açıklamasını yapmış. Hangisi açık hava basıncını kanıtlamak için yapılmıştır diye bir şey söylemiş. Şimdi Galile deneyi yok bu olayın içerisinde. Torricelli'yi zaten söyledik. Şimdi burada bilmediğimiz şu Magdeburg deneyi var arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim ben. Şöyle bir şey yapıyor kendisi. İki tane şöyle küre alıyor, birbirlerine yapıştırıyor arkadaşlar. Buradan iki taraftan da atları vuruyor. Yani atlar iki tarafa doğru koşmaya çalışınca bu kürelerin birbirlerinin ayrılmadığını görüyor. Bunlar ayrılmamış. Şimdi ayrılmadığına göre de şunu e, düşünmüşler. Demişler ki demek ki şimdi burada içeride bir miktar hava kaldı ama dışarıdaki e, açık hava basıncı, yani dış basınç e, bundan daha büyük olduğuna göre bunların ayrılmasına izin vermedi. Yani açık hava basıncıyla alakalı bir olay mıdır? Evet, öyle bir olaydır. E, o yüzden cevabım arkadaşlar iki ve üç D seçeneği olur. Geçiyorum diğer soruma. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi gücü ifade eder? Yani gücün tanımını sormuş. Güç neydi hatırlatalım. Birim zamanda yapılan iş miktarıydı arkadaşlar kendisi. Bakıyorum öyle bir şeyimiz var mı? Varmış. Cevabım da B seçeneğiymiş. O zaman sorularımız bitti arkadaşlar. Genel olarak kolay bir test. Ee, kolay bir şekilde geçeceğini sizin için de e, düşünüyorum açıkçası. Ee, daha sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere arkadaşlar.